Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar biliyorum uzun süredir şey yapmıyorum. Video atmıyorum. Özür dilerim. Bu arada YouTube kanalımın adını değiştirdim. Profiline Beşiktaş logosu koydum. Sonra ismini Brawl Stars oyuncusu diye koydum. Arkadaşlar şimdi biz etkinliğimizi seçelim. Ama şimdi ben Shelly ile tek hesaplaşma açmak istiyorum. İsterseniz gelin benimle de oynayabilirsiniz. Alın işte takım kodum da burada. Bunu iyice kağıdınıza yazdıktan sonra kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi maçımıza başlıyoruz. Bak hadi geçelim. Tengenge. Arkadaşlar bu arada yeni bir şarkı buldum. Tengenge, tengelenge, tengenge, tenge. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda olurken ben pek sizle konuşamam. Özür dilerim. Arkadaşlar ne çabuk birisi öldü.
Yoga nerede geldi buraya?
Sus Yağmur. Sus. Yağmur anne sus. Arkadaşlar Edgar geliyor.
O da seni savaşta kaybetmiş. Fotoğraf gerektirdiğini.
Arkadaşlar bu arada çok iyi yaptım ha bu arada. Emze ettim onu.
Ne kadar çok seviyorsun sen.
Çok iyi öldürdüm. Arkadaşlar kastı için oldu. Özür dilerim.
Sınıf öğrencisi Eftelya Kaymak ve
Arkadaşlar um...
Ama satır aralarında tam tersini söyledi.
arkadaşlar bu arada ben şimdi Barley'i alacağım. Kostümü nasıl?
Eftelya'nın ısırdığı bir lokmaysa boğazına takıldı.
Güzel değil mi arkadaşlar?
Öğretmenleri hemen Heimlich manevrası uyguladı. Sonra da hastaneye kaldırıldı ama ne yazık ki kurtarılamadı. Ailesi hastaneye teslim sinir krizi geçirdi.
Arkadaşlar çok güzel, çok güzel bir giremedim Brawl Stars'a.
sekiz yaşında hayata veda eden Eftelya'nın cenaze töreninde Yozgat P S M M'le birlikte soruşturma başlatıldığını açıkladı.
Birkaç gün galiba banladılar. O yüzden pek çok gün geçemedim.
Buzdolabının takılı olduğu prizden önce kıvılcımlar sonra alevler çıktı. Kağıthanede bir gece tüm evi saran yangında ne var ne yok küle döndü.
Arkadaşlar bu arada Barley hızlanmış galiba.
Neyse ki cana zarar vermeden
Yaşasın arkadaşlar. Bibi'yi öldürdüm.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonu sosyal medya hesabından duyurdu.
Arkadaşlar ben Barley'i birazcık iyi oynuyorum da.
Operasyonu gerçekleştiren personeli tebrik eden Bakan Yerlikaya, şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadelemiz devam edecek paylaşımında bulundu.
Ege Denizi'nde terörist operasyonu operasyonu düzenlendi. İzmir'in Urla'da bildirilen yelkenli kaçışı, mesleklerinden ihraç edilmiş on FETÖ hükümlüsü yakalandı.
Kazandık arkadaşlar.
Patlamalı FETÖ terör dosyayla terör örgütüne üye olmak suçundan hapis cezaları bulunuyordu.
Kazandık. Oo yeah, çok iyi oldu bu da.
K H K ile mesleklerinden ihraç edilen on FETÖ hükümlüsünün yurt dışına kaçış hazırlığında olduğu öğrenildi.
Arkadaşlar bu arada ben birazcık Brawl Stars'ı iyi oynamaya başladım yani.
MİT Bölge Başkanlığı, İl Jandarma Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Ege Deniz Bölge Komutanlığı ekipleri şüphelileri takibe aldı.
Benim işim bu yani. <laughs> Arkadaşlar hadi videoyu beğenin, abone olun, like atın, bildirimleri açın.
Yurt dışına kaçış için birlikte yelkenli tekne İzmir'in Urla ilçesi açıklarında pastoral sulara çıktığı sırada durduruldu.
Efsanevi çıkacak. Ne olur arkadaşlar yapın bunu. Haydi bismillah.
Teknede bulunan on FETÖ hükümlüsü gözaltına alındı. Yakalanan FETÖ hükümlülerinden dokuzunun meslekten ihraç asker, birinin de meslekten ihraç öğretmen olduğu belirlendi.
Olmadı arkadaşlar. Olsun ama iyi olur.
dokuzu hakkındaki mahkumiyet kararının istinafta olduğu, bir hükümlünün ise hakkında kesinleşen mahkumiyet kararı sebebiyle firari olarak arandığı belirtildi.
Arkadaşlar bu arada siz uzun zamandır neden beni bana abone olmuyorsunuz? Çünkü video çekmiyordum.
Urla'ya getirilen şüpheliler jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Ha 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 ha. Arkadaşlar bu sefer Bibi ile oynayacağım.
İsrail Gazze'ye bomba yağdırmaya devam ediyor. Binlerce insan bombaların altında yaşamaya çalışıyor.
Arkadaşlar Bibi ile sence maç kazanabilir miyim?
Saldırılardan kurtulan ve enkazdan çıkarılan bir çocuğun görüntüsü yürek burktu.
Kazanabilirsem abone olun. Kazanamazsam hiçbir şey yap.
Elinde yüzünde şaşkınlık bir o kadar kaygılı bir ifade. Gazze'de enkazdan çıkarılan çocuğun görüntüsü yürek burktu. Gazze'liler bombardıman altında yaşam mücadelesi veriyor. Beyt Lahya ve Cibaliye mülteci kampı İsrail uçaklarının hedefindeydi.
Arkadaşlar bu arada sizinle konuşmuyorum, özür dilerim. Arkadaşlar şu Dynamite kaçıp duruyor bebek gibi.
Mülteci kampına sığınan binlerce insanın üzerine bomba yağdı. Gazze'liler yine evsiz kaldı, yeniden yollara düştü.
Arkadaşlar o bu arada Bibi çok hızlı.
Tüm at arabasıyla tren yolu olarak göç etti.
Çocuğumuz ve amacımız insanlara umut vermek.
Onların da yuva bildikleri evleri enkaza döndü. Yıkıntılardan kalan taş binalarını savaşın acılarını yansıttılar. Filistinli gençler grafitileriyle dünyaya saldırılara durdu diyor.
Arkadaşlar en azından altıncı olduk ve hiçbir şey yapamadık.
Tüm renginden farklı renkler göstermek istedik.
Arkadaşlar bence ben Bibi ile oynamayayım.
Umarım mesajımız dünyaya ulaşır.
Bibi ile birazcık kötü oynuyorum değil mi?
Çünkü artık çok yorulduk. Bu zulüm çok uzadı. Biz terörist ya da suçlu değiliz.
Arkadaşlar ben Shelly ile oynayacağım.
Ve bir kap çorba almak için yemek kazanı etrafında toplanan onlarca çocuk. Bu görüntü de Gazze'de yaşanan insanlık dramını gözler önüne serdi. Filistinliler abluka sebebiyle kıtlıkla karşı karşıya.
Arkadaşlar Shelly ile kazanabilirsem abone olun. Kazanamazsam hiçbir şey yapmayın.
Pek çok batılı siyasetçi İsrail'in Gazze'deki katliamına sessiz kalmaya devam ederken sanat dünyasından Yeni sesler geliyor. Bu kez Amerikalı komedyen Dave Chappelle dünyaya soykırımı durdur, durdurun mesajı verdi.
Aa, adam orada durmuş. <laughs> Beleş hut.
Amerikalı komedyen Dave Chappelle, sahnede ve gösterilerindeki eleştirel tarzıyla dikkatleri çekiyor. Son dönemde Filistin konusundaki duyarlılığıyla T R T Arabi muhabiri sahneye çıktı Chappelle.
Öldürdü beni. Arkadaşlar ben tekrar oynayacağım bakalım. Bu sefer kazanabilirsem. Allah'ınızı seviyorsanız like, ay abone olun.
Gazze'de katliama değindi. Soykırımı durdurun dedi. Chappelle, İsrail'in ağır silahlarla saldırdığı Gazze'de yaşananların görmezden gelinemeyeceğini vurguladı.
Peygamberlerinizi seviyorsanız like atın.
Bu, komedyenin Gazze'de yaşananları ilk kez gündeme getirmesi değil. Boston'daki gösterisinde de A B D'yi İsrail'in masum Filistinlileri öldürmesine yardım etmekle suçlamıştı.
Arkadaşlar orada G S diye birisi var. Hemen onu öldüreceğim. Hehehe öldü.
T R T ekipleri Gazze'de yaşanan katliamı başta olmak üzere Filistin'de yaşanan insanlık dramını her gün ekranlara getiriyor.
Arkadaşlar kaybettik.
T R T dünyaya tüm yayınlarını T R T, doğru ve tarafsız gazetecilik anlayışıyla sürdürdüğü bu yayınlar sırasında sık sık İsrail tarafından hedef alındı.
Arkadaşlar ben nedense artık çok kötü oynamaya başladım ve bana hiç kimse abone olmuyor. Arkadaşlar ne olur bana birisi abone olsun. Ne olur.
Top atışlarının hedefi olan, kamerası kırılan, yayınlarına müdahale edilen T R T, İsrail basınının hedefindeydi.
Arkadaşlarınıza söyleyin. Herkese söyleyin. Bana birisi abone olsun. Ne olur arkadaşlar.
İsrail Kanal on dört televizyonu T R T'yi hedefe aldı.
Ne olur.
T R T Arabi muhabirini doğrudan hedef gösterdi.
Arkadaşlar.
Top atışlarıyla canlarına kastedildi.
Brock'la oynayacağım. Son bir defa bakalım olacak mı?
Silahın dipçiğiyle kamerası kırıldı. Yayınlarına müdahale edildi.
Kazanamazsam artık artık P U B G çekeceğim arkadaşlar.
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu T R T, farklı dillerdeki kanallarıyla Gazze'de yaşanan insanlık dramını tüm dünyaya duyururken birçok kez İsrail tarafından hedef alındı.
Time to move to the boombox groove.
Ancak T R T Haber başta olmak üzere tüm T R T kanalları İsrail'in bu saldırıları karşısında doğru ve tarafsız haberleriyle dünya basınına örnek olacak yayınlarına devam ediyor.
Whoa, whoa, whoa! Don't do that! I'm on top of my game.
Arkadaşlar maalesef görüşürüz.
It's time to level up.
Arkadaşlar ya çok üzgünüm ya arkadaşlar.
T R T sadece fiziki müdahaleye maruz kalmıyor.
Bana ne olur abone olun.
İsrail basını tarafından da hedef
<laughs> Koltuğu
Watch out.
gösteriliyor.
oynayacağım bu sefer de.
Bunun son örneği skandal bir haberle Kanal on dört televizyonunda yaşandı. Filistin'deki dramı haberleştiren medya kuruluşlarının hedef alındığı üç dakikalık haberin bir dakikasında T R T Arabi kanalıyla muhabirlik etmiş İsrail İsrail askerine Filistinli bir kadınla yaptığı röportajını
Time for trouble.
Doğru mutasyonlar gitti.
kabul görüntüsü sık ekrana verildi. Doğrudan hedef gösterildi.
İskandar Haber, İsrail'in yaşanan katliamların haberleştirilmesi karşısındaki tahammülsüzlüğünün tezahürü oldu. İsrail'in daha önce T R T muhabir ve kameramanlarını hedef aldığı görüntülerse hala hafızalarda yerini koruyor.
Gelme. Gelme.
Nisan ayında Gazze şehrinin orta kesimindeki Nuseyrat mülteci kampında T R T Arabiya ekibine saldırdı.
Yiyorsa gel. Yiyorsa gel. Burada işte burada orada yiyor.
Saldırıda ağır yaralanan T R T Arabiya kameramanı Sami Şehade'nin sağ ayağı ampute edildi.
Şöyle.
Şehade saldırıdan sonra bu ifadeleri kullandı. Bir aylık tedavinin ardından yeniden görevinin başına döndü.
Arkadaşlar inşallah ben bu maçı kazanırım.
İsrail polisi işgal altındaki Doğu Kudüs'te görev yapan T R T Haber ekiplerini de sık sık hedef aldı. Kasım ayında Mescid-i Aksa'da yayın yapan T R T Haber ekibini canlı yayında engelledi. T R T kamerasını kırdı. T R T Haber'e yönelik ilk saldırı Birlik Kasım'ında da
Arkadaşlar bunda da birinci olamadım. Of ya. Ya ne kadar uğraştım, neden birinci olamıyorum ya?
İsrail askerlerinin Kasım ayında Lübnan-İsrail sınırında canlı yayın yapan T R T Haber ekibine müdahale etti. Yayın sırasında kamerayı kapatan İsrail T R T Haber muhabiri uzaklaştırıldı.
Al işte sen diyeceğim. Ya beş nasıl yardı? Hiçbir şey demeyeceğim. Eee kostüm çıktı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na yapılan başvurularda başıboş sokak köpekleriyle
Storm!
Yok.
ilgili şikayetler başı çekti. Gönderilen dilekçelerde yaşanan sorunlar dile getirildi. Bakanlıklardan komisyona iletilen bilgilerde sokaklarda altmış sekiz bin fazla başıboş köpek bulundu.
Of. Neden kazanamıyorum? Neden? Rico ile deneyeceğim.
We all know the rest. Yeah, this is just a side gig.
Vatandaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dilekçe yağmuruna tuttu.
Artık bunları kazanırsam bana yazıklar olsun.
Dilekçe komisyonuna son aylarda yapılan en yoğun şikayet başıboş sokak köpekleriyle ilgili oldu. Komisyon ilgili bakanlıklardan bilgi istedi.
Al işte adamlar yendi beni.
Oh, time for some whack-a-doodle.
Tarım ve Orman Bakanlığı Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün komisyona gönderdiği yazıda kısırlaştırma hızının yavrulama hızının altında kaldığı belirtildi.
İnşallah. Yeneceğiz.
Hey, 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 easy, fella.
Mevcut yasaya dikkat çekilen yazıda belediyelerce rehabilite edilen hayvanların bulunduğu ortama geri bırakılma zorunluluğu hatırlatıldı. Bu nedenle sayının azaltılamadığı kaydedildi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü de sokak köpeği sayısı hakkında bilgi verdi.
Oh, easy, knucklehead. Kaboom, mate.
Buna göre Türkiye'de üç yüz yirmi altı hayvan bakım evi, otuz üç hayvan hastanesi bulunuyor. Son beş yılda bir milyon üç yüz on bin yüz sekiz köpek kısırlaştırıldı. iki milyon yedi yüz dört bin yedi yüz altmış sekizi aşılanıp rehabilite edildi. iki yüz yetmiş dört bin dokuz yüz kırk yedi sahiplendirildi.
Moment.
Yerellere göre en çok başıboş sokak köpeği İzmir'de. dört yüz elli bin başıboş sokak köpeğinin bulunduğu İzmir'i yüz yirmi sekiz bin dokuz yüzle İstanbul, doksan binle de
Oh, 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 please with the screaming.
Kazandım arkadaşlar.
Ankara izledi.
The chip chat, baby.
Sizin sayenizde.
Türkiye genelinde toplam altı yüz altmış sekiz bin dokuz yüz başıboş sokak köpeği
Çok teşekkürler.
Countdown to chaos.
bulunuyor. Öte yandan yasal düzenleme için mecliste harekete geçildi.
Arkadaşlar.
AK Parti Grup Başkan
Arkadaşlar.
Rosa is my name, Botany's my game.
Vekili Bahadır Yenisihirlioğlu, üzerinde mutabakat sağlanacak bir yasa yapacağız, dedi. Kanunu meclis kapanmadan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacak ifadesini kullandı.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arka. Şu an on üç dakika yirmi üç saniyedir oyundayız. Arkadaşlar bence iyi ya.
Let's go kick some.
Arkadaşlar iyi olacak.
Görüntüler Amerika Birleşik Devletleri'nin Oklahoma eyaletinde. Kasırga merkezi saat iki yüz kilometreye ulaştı. New York kasabasında da deniz coşkunları devam etti. Kasırganın merkezinin Amerikan merkezi de Texas.
Çok iyi oldu.
Şiddetli bir fırtına ve
Oo.
Brezilya'yı vurdu. Porto Alegre kenti su altında kaldı. Ordu mahsur kalanlara yardıma koştu. Felaket şehrin her yerini etkiledi. Çiçekler yetişmekte çok zorlanıyor. Seyirci ve arazi yapabilmesi de zor oldu. Yardım yardımcı oluyoruz.
Arkadaşlar bu arada çok iyi bir şey olacak ha.
Güney Pasifik ülkesi.
Arkadaşlar bu arada videoyu kısa süreliğine durdurduğum için özür dilerim. Tuvaletimi yapmaya gittim de.
Türkiye Coğrafyaları.
Olmadı. Bir şey olmaz.
iki bin yedi yılında doğurganlık
Arkadaşlar bir şey olmaz.
iki bin yirmi üç yılında bir virgül yirmi dört geriledi. Bu nedenle Türkiye İstatistik Kurumu raporları doğurganlığın nüfusun yenilenme düzeyini
Hadi efsanevi. Olmadı. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurmayacağım. Arkadaşlar bu arada size çok şey var demiştim ya, hani
I thirst for aid.
size çok önemli bir mutlu edecek bir haberim var demiştim ya. İşte o da buydu.
Can't save everyone.
İşte artık buzun hiper şarjı açıldı arkadaşlar. Ve buzun hiper şarjını açtığımıza göre bu video burada sonlanmıştır. Bye bye. Bye bye.